Kanada'da doğum ve doulalık mesleği hakkında konuşacağız. Burayla alakalı, doğumla alakalı. Şimdi Kanada'da sağlık sektörü korkulan bir sektör.
Tabii.
Doğal olarak çok bekliyorsun diyenler var. İşte birçok problem yaşayanlar var hastanelerde falan. İnsanlar korkabilir burada Kanada'da doğum yapmaya.
Evet.
Türkiye'de doğum yapmakla burada doğum yapmak arasındaki böyle net farklar ne? Kanada hükümeti bu hakkı veriyor ama Kanada'ya doğum için gelmek yasal nasıl oluyor? Ben Kanada'da doğum yapmaya karar verdim. Nasıl bir yol izliyorum? Turist vizesi mi alıyorum? Yoksa PR'a kadar giderim diyelim <laughs> Express Entry'de arada başvuruyor muyum? Bunun yolu ne? Doğum zamanı geldi. Ondan sonra ne oluyor? Doktor mesela bazen doğum süresi uzayabiliyor ya da sezaryen olabiliyor, beklenmedik doğumlar olabiliyor. Bunlarla karşılaşınca ne yapıyor aileler? O zaman fiyatlar da artıyor mu mesela beklenmedik bir sezaryenle doğumda? Bugün bir aile geldiğinde normal her şey süper gitti. Doğum ücreti tahmini aralığı ne oluyor? Bazı şeyler Allah korusun kötü gitti. Sezaryenler oldu, bir şeyler oldu. Çocuk biraz doğumdan sonra hastanede kalmak zorunda kaldı.
Evet.
Ve çünkü günlük olarak da para ödemek gerekiyor çocuk hastanede kaldığı sürece.
Tabii.
O zaman ne oluyor mesela? Doula nasıl olunur? Yani ben geldim doula olmak istiyorum. Doğum koçu olmak istiyorum desem okey miyim? Ben doğum koçu olabilir miyim? Çocuk doğdu, bebek doğdu burada.
Evet.
Direkt bir sağlık kartına sahip oluyor mu? Yani bundan sonraki masrafları artık Kanada devletinin sorumluluğuna giriyor mu yoksa aileler ödemeye devam ediyor mu?
Doula
Ücretleri ne aralıkta?